Bioderma Cicabio Pommade nedir? Bioderma Cicabio Pommade, ciltteki tahrişleri yatıştırmak, onarmak ve iyileşme sürecini hızlandırmak amacıyla formüle edilmiş bir cilt bakım kremidir. Bu ürün, özellikle hasar görmüş ve tahriş olmuş ciltlerde kullanılmak üzere geliştirilmiştir. Yara, çatlak, yanık, ciltte oluşan irritasyonlar ve ameliyat sonrası izlerin bakımı için uygundur. Bioderma Cicabio Pommade ne işe yarar? Cilt onarımı, cildin kendini yenileme sürecini destekleyerek, ciltteki hasarları hızla onarır, tahriş giderici, ciltteki kızarıklık, kaşıntı ve tahriş gibi rahatsızlıkları yatıştırır, koruyucu bariyer. Ciltte koruyucu bir bariyer oluşturarak, dış etkenlere karşı korur ve cildin iyileşmesini hızlandırır, yoğun nemlendirme, cildi derinlemesine nemlendirir ve kuruluğa bağlı tahrişlerin önüne geçer. Ameliyat sonrası bakım, ameliyat sonrası dikiş izlerinin bakımında kullanılır ve izlerin görünümünü azaltır. Bioderma Cicabio Pommade nasıl kullanılır? Uygulama talimatları, hasar görmüş bölgeye günde 1-2 kez ince bir tabaka halinde uygulanır. Göz çevresi ve açık yaralar hariç cildin her bölgesinde kullanılabilir. Kullanım sıklığı, ihtiyaca göre günlük olarak düzenli kullanım önerilir. Cilt iyileşme sürecine girene kadar kullanılabilir. Saklama, ürünü serin ve kuru bir yerde, çocukların erişemeyeceği bir yerde saklayın. Yan etkiler ve dikkat edilmesi gerekenler, alerjik reaksiyonlar, nadir olarak alerjik reaksiyonlar görülebilir. Kaşıntı, kızarıklık veya tahriş durumunda kullanımı durdurun ve doktorunuza başvurun. Hassas ciltler, hassas ciltlerde güvenle kullanılabilir ancak ürünü kullanmadan önce bir test yapmanız önerilir. Kullananların yorumları, Bioderma Cicabio Pommade kullananlar, ürünün ciltteki tahriş ve hasarları hızlı bir şekilde onardığını ve cildi yatıştırdığını belirtiyor. Özellikle ameliyat izleri ve çatlaklar üzerinde etkili olduğu vurgulanıyor. Kullananlar, ürünün hafif yapısı ve çabuk emilmesinden memnun olduklarını ifade ediyorlar. Bununla birlikte, bazı kullanıcılar yoğun yapısından dolayı biraz yağlı bir his bıraktığını belirtmişlerdir.